Ay karanlık bir gecede vurdular beni. Ölmeden mezara da anam koydular beni. Vurma zalim, vurma vurma, kama yarası. Bura meydan yeri değil, sokak ortası. Vurma zalim, vurma vurma, kama yarası. Bura meydan yeri değil, sokak ortası.
Yara nedir üstadım? Açığa tıp ilminde varmış şifası. Öyle derler tabipler. Görünmeyen yaraya da baba derler. Bir gün vay anam vay dedim de ağzında hep ana lafı bir kere baba dediğini duymadım demiştin. Şimdi sen duymazsın. Derdin büyüğüne baba dedim. Ne tabipler yarama merhem oldu, ne nasihatler yarama şifa. En çok seni özleyince yoruluyorum. İçi sızlıyor kemiklerimin. Sırf seninki sızlamasın diye ağlamakta cümlelerim. Suna boylum diye destanlar yakardın ya, peki söyle, kavuştun mu sunana yiğidim?